Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de bağ yapıştıra bakacağız. Bağ yapıştırın amacı bir tabloda bir veri girdiğimizde farklı bir yerde bu verinin işlenmesidir. Aynı anda farklı tablolarda aynı veriyi görebiliriz. Şimdi ilgili tablom VKN adı soyadı vergi borcu vergi türünün olduğu tablodur. Ben bu tablonun tamamını CTRL A ile seçtim. Faremin sağına tıkladım, kopyala dedim. Aynı tabloyu görmeniz için bir alta yapacağım. Yapıştırıyoruz. Ancak yapıştırırken dikkat edeceğiz. Sağ tıklıyorum. Özel yapıştırdan dikkat edelim. Bağ yapıştır. Basıyorum ve aynısını bir alta yapıştırmış oldum. Burada dikkat edeceğimiz, dikkat çeken husus şudur. Örneğin ilk mükellefimi değiştiriyorum. İlk mükellefim Ali mükellefi olsun. Bakın geldi, daha önce yazmıştım. Hemen bir alttaki tabloda da Ali mükellefi diye değiştirdi. Diyelim ikinci mükellefim de Metin mükellefi olsun. Kısa şekilde yazdım. Bakın ikinciyi de Metin mükellefi diye yazdı. Bu şekilde bağ kurarak tablolar arasındaki verilerimizi ne yapabiliriz? Kaydedebiliriz. İyi akşamlar.